Aa, merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Seni çok özledik Misaki. Merhaba.
Yerel turnuvayı kazandıktan sonra sıra bölge turnuvasına geldi. Bu sefer geçen yılın birinci lig şampiyonu Amarillo ile ve yine güçlü bir takım olan Heavenly ile karşılaşacağız. Ama bizim takımın tek bir hedefi var. O da bu galaksinin bir numarası olmak.
Evet. Hazır mıyız çocuklar?
Hazırız!
Akira Kageura. Amarillo'nun kaptanı. Merhaba demeye geliyor olmalı. Yüzümüze bile bakmadı.
Adın Sho Ota'ydı değil mi? Ben tanıştığım herkesi hatırlarım. Ama bu sefer seni görmeye gelmedim.
Ay, rica ederim.
Sizi arıyordum.
İyi, buldun işte.
Sizinle maç yapmayı çok istediğimi söylemek istedim çocuklar. Daha önce elenmeye kalkmayın lütfen.
<laughs> Siz geçen yılın şampiyonusunuz ve ön elemeleri atlayacaksınız.
Doğru söylüyor. Bizim işimiz daha zor. Önce Heavenly gibi bir takımı yenmek zorundayız. Sizinle karşılaşmamıza epey zaman var. O da finale kalırsak.
Evet, bizim durumumuz daha iyi. Ama sizin de başaracağınızdan eminim. Sizinle oynamazsak bu turnuvanın hiçbir anlamı kalmaz. Başarılar, finalde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben boştayım, bana at.
Evet. Koş koş hadi. Hadi başaracaksın. Yabusawa 3-0 önde götürüyor. Maçı alırlarsa onlarla mı oynayacağız?
Evet.
Çok iyiler, işimiz zor.
Klasik 4-4-2 düzeniyle oynuyorlar. Ama kanatlardan gelen hücum çok etkili. Dikkatli olmalı.
Yabusawa'dan korkmuyorum. Rahat yeneriz onları.
Ne kadar iyi oynuyorlar görüyor musun Ozo?
Endişelenme Şo. Geçen yıl onları dostluk maçında yenmiştik, unuttun mu?
Evet hatırlıyorum. 2-1 siz yenmiştiniz. Ama onlar geçen yılki aynı kadroyla oynuyor.
Bizde ise sadece üçünüz değişmediniz.
Kaygılanmayın, yeneriz.
İyi dinleyin. Bu kez taktik değiştireceğiz.
Koç, neden değiştirmek istiyorsunuz?
Yerel turnuvada uyguladığımız taktik çok etkiliydi. Bu sayede kazandık.
Ama Yabusawa hücuma kanatlardan başlıyor. Ozo'yu biraz arkaya alacağız. Böylece defansta 4 adamımız olacak. Kota ve Ruiji, siz de yer değiştireceksiniz.
Neden?
Çünkü onları yenmek istiyorsak güç noktalarımızı kullanmak zorundayız. Ruiji rakibin dengesini bozabilir.
Ben bir şey anlayamadım.
Yani rakip kendi takımına mı gol atsın?
Bu da ne demek şimdi?
Tuhaf bir şeyler döndüğünü anlamıştım. O gün Suguru'yu kasten kışkırttın, öyle değil mi?
Ne olmuş?
Peki bunu nasıl yaptın söyler misin lütfen?
Söyleyemem. Çünkü bu bir meslek sırrı. O yüzden kusura bakma.
Şimdilik ilk yarıda böyle deneyelim. İkinci yarıda duruma göre değişiklik yaparız.
Nasıl? Yani tekrar hücumda oynayabilir miyim?
Evet. Gözünüz korkmasın. Siz de çok iyisiniz. Predator'ın anlamını biliyor musunuz?
Evet ben biliyorum. Avını yakalayan yani avcı demek.
Evet. Unutmayın, hepiniz birer avcısınız. Futbol sahasını avlanma sahası olarak görün.
Topu kaptığınız an bir av yakaladınız demektir. Attığınız her adım avınızı yakalamak için olmalı.
Bu fikri çok beğendim. Ava çıkacağız desenize.
Hı? Ben deseydim. Sonuçta avın çoğunu savunma toplayacak, yani biz, değil mi Reika?
Ben yapabileceğimden emin değilim.
Tabii ki yapabilirsin.
Pekala, pas veriyormuş gibi yapıp rakibi kandırmak da av yakalamak sayılır, öyle değil mi?
Evet, sayılır.
Çok güzel. Zafer bizimdir.
Yaşasın! Kazandık!
Maçımız bugün saat 2'de başlayacak. Öğle yemeğinde buluşur, saat 1'de buraya geliriz. Şimdilik serbestsiniz.
Tamam.
Sen ne yapacaksın Şo?
Burada kalıp sonraki maçı izleyeceğim. Kiyose geçen sene Amarillo karşısında gayet iyi bir maç çıkartmıştı çünkü.
Bu maçı onlar alırsa Heavenly ile oynayacaklar. Ya sen Reika ne yapacaksın?
Sen de gelirsen antrenman yapmak istiyorum.
Gelirim tabii. Kaptanımızı biraz rahat bırakalım da rakiplerimizi izlesin.
Hı hı.
Şo, izledin mi? Kiyose'nin maçı nasıldı?
Hı hı. Kiyose çok iyi bir takım. Maçı 2-0 kazandılar. Özellikle de savunmaları çok etkiliydi.
Diğer takımlar bizi neden ilgilendiriyor ha? Biz kendi maçlarımıza bakalım.
Neyin var Kota? Sanki biraz gerginsin.
Üstüne fazla gitme Ryuji. Heavenly ile maç yapmak istiyorsak şimdiki maçı mutlaka almalıyız.
Ha?
Hı?
Aoto.
Evet arkadaşlar. Hazırsak şimdi iyice ısınıyoruz. Hazırız.
Kota kendi maçımıza yoğunlaşmamızı söylediği halde Aoto'ya bakmaktan doğru dürüst ısınamadı bile. Gerçekten çok gergin.
Avlanmanın esasları gözlem yapıp meydan okumaktır. Bütün dikkatinizi işinize verin.
Anlaşıldı.
Koç, bununla ne demek istediniz acaba?
Şaka yapıyorsun.
Bir de kaptan olacaksın. Gerçekten anlamadın mı?
Anlamadım işte, ne yapabilirim?
Her şey rakiplere bağlı. Yabusawa genellikle kanatlarla paslaşarak hücuma geçen bir takım. Bu durumda Reika ve Yuto'nun topu kapıp hücumu engellemeleri gerekiyor. Meydan okumanın anlamı bu. Herkes anladı mı?
Hı hı. Ozo ile sen de rakiplerinizin hareketlerini dikkatle izleyip müdahale etmelisiniz. Gözlem yapmanın anlamı da bu, öyle değil mi?
Şimdi anladım. Peki rakip hücuma kanatlardan başlamazsa?
Bu durumda da rolleriniz değişecek. Siz meydan okuyacaksınız ve onlar da gözlem yapacaklar.
Endişelenmene gerek yok. Erika ile ben arkanda olacağız, tamam mı? Sen de Reika'ya destek verirsen bu iş tamamdır.
Tamam.
Hadi bakalım. Kazanmadan gelmeyin.
Tamam. Koç, merak etmeyin. Bu maçı kazanacağız.
Biz kimiz? Hedefimiz ne?
Galaksi şampiyonu olmak.
Bugün bir sürü gol atacak mıyız çocuklar?
Evet!
Koç, çocuklar bugün gayet formdalar. Anlaşılan güzel bir maç olacak.
Hı hı.
Reika çabuk ol, yolunu kes.
O topu kapmalıyım.
Tebrik ederim Şo. Güzel çalımdı.
<laughs> Üzülme Reika, önemli değil. Ama gelecek sefer daha kararlı davran, olur mu?
Peki. Daha kararlı olmalıyım. Yapabilirim, yapabilirim. Yaptım işte, başardım.
Avım yaklaşıyor.
Hızlı hücum.
Bana bir saniye daha lazım.
Birinci avım. Yakala.
Yaşasın.
Hanemize bir av.
Evet.
Harikaydı değil mi?
Devam edin çocuklar. Çok iyisiniz.
Bay Hanashima'nın oğlundan neden böyle oynamasını istediğini şimdi anladım.
Onun güçlü noktası bu. Çok etkili.
Evet, üstelik de çok ilginç. Benim çocuklar belli ki koçlarını çok seviyor.
Ben de av peşinde bir avcıyım. Tuzağıma düştü bile.
Çok iyi Yuto. Büyük üçgen.
Başka çare yok. İkinci av. İşte bu.
Yine kendi kalesine attırdı.
Ama biz 60 sayılıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz? Üçüzleri rahat bırakmayın. Sürekli peşlerinde olun.
Topu kapma sırası şimdi bende. Hadi Şo. Tam alıyordum.
Önemli değil. Atağı kessin, bu da bize yeter.
Üçüzleri tutmuşlar. Yeni taktiğin zamanı geldi. Küçük üçgen.
Biz ters üçgen demiştik.
Başlıyoruz.
Yaşasın, başardık.
Atağı çok başarılı yönettiler.
Evet. Çünkü bizi tutan rakiplerin dikkatini dağıttık da ondan.
Harika. Bu taktiğimize işe yaradı.
Tam zamanında komut verdin kaptan.
Aferin çocuklar. Böyle devam edin bakalım.
Topu rakibine çarptırmak yerine normal bir gol atsaydın senin için daha iyi olmaz mıydı? Ne dersin?
Bir sakıncası mı var?
Hayır yok. Sadece neden böyle yaptığını anlamıyorum Ryuji. Ben şahsen kendi ayağınla attığın golleri daha güzel buluyorum.
Seni memnun edecekse bir dahaki sefere öyle yaparım. Oldu mu?
Gidiyorsun galiba Rin.
Evet, gereken her şeyi çektim. Şimdi Heavenly'nin maçını seyretmeye gidiyorum.
<laughs> Pekala, görüşürüz.
Hücum! Ben de! Bunu elinde olmadan mı yapıyorsun?
İnan ki bu sefer isteyerek olmadı. Kaleye atmıştım. Ama önemli olan gol olması.
Herkes yakaladığı avı saydı mı?
Benim 3 tane. Sen ne yaptın Reika?
Sadece bir tane.
Olsun, iyi bir başlangıç.
Benim 4 tane koç.
Benim de.
Kaleci olduğum için ben saymıyorum. Sayenizde top bana hiç yaklaşmadı arkadaşlar.
Rakibe şut atma fırsatı bile tanımadık.
Benim 3 avım var.
Benim de 3 tane.
Benim 5 tane. Ya senin Kota?
Sadece bir tane.
Güzel, benden iyisin. Ben arkadaşlarıma talimat vermekten hiç yakalayamadım da. Bir defasında tam yakalayacaktım ama Erika müdahale etti.
Aha, tamam haklısın, özür dilerim.
Bu durumda 8 avla ilk yarının birincisi ben oldum.
İkinci yarıda hücum oynayacağım için sana yetişeceğimden eminim.
Evet, sana ikinci yarıda güveniyoruz Kota.
Aman eksik olma kaptan.
Tek yumruk olmak güzel, öyle değil mi? Böyle uyum içinde bir bütünün parçaları gibi olmak güzel bir şey.
Sen harika bir kaptansın Şo.
Ha?
Eğer böyle talimatlar verirsen ikinci yarıyı da kazanırız.
Hadi yapmayın. <laughs>
Pekala. İkinci yarıya hazır mıyız?
Hazırız. Kota ikinci yarıda kardeşini aratmadı ve iki nefis gol attı. Erika da gol attı ve bu sayede takımımız iyice rahatlamış oldu.
Ryuji, bir fikrim var, bak beni dinle, şimdi şöyle yapacağız, tamam mı?
Ben varım. Gelen rakibi ben tutarım. Sen korner bölgesinde durabilir misin Şo?
Tamam.
Bu senin için kaptan.
Hadi Şo. Ya şimdi ya da asla.
Bu top senin Şo.
Koş, seni tutan adamdan kurtul.
Beni özellikle buraya yolladılar. Savulun.
Gözün topta olsun. Bir an bile toptan ayırma.
Anladım.
Hadi. Gözünü toptan ayırma ve alnınla vur. Tekrar. Gözlerini kapatma. Yoksa kontrolü kaybedersin. Topu göndermek istediğin yere dön. Yoksa top başka yere gider.
Ha, tamam. Gözünü toptan ayırma Şo. Kimse bana engel olamaz. Başardım. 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 Yaptım işte. İlk golümü attım.
Harikasın kaptan. Nefis bir gol oldu. Harikasın.
Tebrik ederim.
Nereye gidiyorsunuz koç? Maçı biz kazandık.
Tebrik ederim. Diğer sahadaki maçı izlemeye gidiyorum. Amarillo için taktik düşünmenizi istiyorum. Bir ihtimal onlarla final oynayacaksınız.
O kadar ileri gidebileceğimizi sanmıyordum. Şimdiki rakibimiz oldukça zorluya benziyor.
Ha?
Heavenly çok güçlü bir takım. Kiyose'yi 6-0 yendiler.
Ama nasıl olur? Kiyose çok iyi bir takım. Amarillo bile geçen yıl onları yenmekte zorlanmıştı değil mi?
Heavenly bu sene çok iyi.
Bütün golleri 10 numaralı formayı giyen çocuk attı. Onu kimse durduramadı.
Aoto Takuma.
Ha?
Göreceğiz bakalım.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど、時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を。でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Bir sonraki maçımız Heavenly ile.
İşimiz zor. Takuma'ya dikkat etmek zorundayız.
Bu çocuk çok iyi. Üçüzleri ve koçu hiç bu kadar gergin görmemiştim.
Koç hücumda olun dedi.
Ama biz futbol oynuyoruz, rugby değil.
Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて果てをもま。